Samsun'da hazırlık kampını sürdüren Türkiye Futsal U on dokuz milli takımının hedefi iki bin yirmi üçte yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etmek. Türkiye Futsal U on dokuz milli takımı hazırlık kampını Samsun'da gerçekleştiriyor. Atatürk Spor Salonu'nda çalışmalarını sürdüren milli takım Samsun Medya Grubu'na yaptığı özel açıklamalarda hedeflerinin Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek olduğunu söyledi. Samsun'da milli takımı ağırlamaktan dolayı mutlu olduklarını belirten T F F Samsun Bölge Müdürü İbrahim Güven şunları söyledi.
Öncelikle futsal milli takımımızın, U on dokuz futsal milli takımımızın Samsun'da ağırlamak bizim için çok keyif verici bir şey oldu. Ee, bizleri kırmadılar, geldiler burada bu organizasyonu, bu hazırlık devresini burada geçirmek için geldiler. Burada da çok güzel bir kamp dönemi geçiriyorlar. Ee, biz de elimizden geldiğince bütün desteğimizi veriyoruz kendilerine. Ee, onlar da buradaki organizasyonun süresinden ve e, karşılığındaki gördükleri ilgi alakadan dolayı çok memnunlar. Bu onlar memnun oldukça biz de memnun oluyoruz. Tabii ki bu milli takım sonuçta. Ee, özellikle e, Mart ayında yapılacak Avrupa Şampiyonası öncesinde burada e, güzel bir hazırlık geçirmeleri bizi de mutlu ediyor, memnun ediyor. E, futsalla ilgili ciddi anlamda e, ivme yakaladık artık milli takım olaraktan da. Çok iyi yerlere geldi e, takımlarımız. Onun için e, bu süreç daha da hızlanacaktır inşallah. Buradaki hazırlık sonucunda Mart ayındaki yapılacak Avrupa Şampiyonası ön eleme, elit eleme turunda e, takımımız bir üst tura da çıkacaktır. Oradaki başarılı bir e, organizasyon geçireceğine inanıyorum. Bu anlamda takımımıza başarılar diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim ilgi alakanızdan dolayı.
Hazırlık kampına iyi bir şekilde devam ettiklerine değinen Türkiye Futsal A ve U on dokuz milli takımlar teknik sorumlusu Murat Kaya şunları söyledi.
Samsun'a daha önce kamp için gelmemiştik ama futsal ligi için çok geldik. Samsun sevdiğimiz bir şehir. Hem Türkiye için ayrı bir yeri var, ayrı bir güzelliği var. Bol bol gezdik, Bandırma vapurunu gördük. Doğal güzellikleriyle de güzel bir şehrimiz. Ee, sağ olsun müdürüm bize devamlı e, irtibat halindeyiz. Ev sahipliği konusunda her zaman yardımcı oluyordu. Bir Karadağlı U on dokuz dostluk maçlarımız vardı. Müdürümle de konuştuk, burada oynamak istedik. Sağ olsun bizi çok iyi ağırladı. Herkes, çevik kuvvet amirleri, herkes bize, sivil toplum kuruluşları Samsun'da çok destek veriyor. Mutluyuz burada olmaktan. İnşallah daha sonraki süreçlerde de yine burayı kullanacağız.
Galatasaray'dan geliyorum buraya. U on dokuz oynuyorum Galatasaray'da. Takım kaptanıyım. Ee, kaç işte bir hafta falan oldu buraya geldiğimiz. Bayağı iyi hazırlanıyoruz. İki hazırlık maçı yaptık. Birinde mağlup olduk, birinde galip geldik. Ya yeni kurulmuş bir takım. Herkes yeni oyuncular işte. Yavaş yavaş birbirimizi tanıyoruz. Gün geçtikçe daha iyi olacağız.
Yani yarınki maça da inşallah galibiyetle devam edeceğiz. Ondan sonra bakalım hayırlısı.
Merhaba, ben Sacit Eren Nasuh, on sekiz yaşındayım. Şu an Adanaspor Futbol Kulübü altında eee, oynuyorum. Adanaspor Kulübü'ndeyim. Aynı zamanda futsal A Milli ve U on dokuz takımlarına katılıyorum. Bu kadar.
Şimdi e, herkese soracağım ama Samsun'da gerçekleştiriyorsunuz hazırlık kampınızı.
Evet.
E, Samsun'u nasıl buldunuz?
Samsun güzel. Havası çok soğuk değil. Biz Adana'ya göre biraz daha soğuk bekliyorduk ama öyle çok soğuk değil. Bizi zorlamıyor. Güzel havası, suyu. Güzel, bir sıkıntı yok.
Tamam. Hazır mıyız?